Selçuk anlat kardeş.
Ne anlatayım abi?
Valla ne bileyim, ne istiyorsan anlat ya. Seni şimdi YouTube'a çekiyor. YouTube'a koyacağım bak ona göre.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum.
Sor.
La direkt Sofi ne anlatıyorsun lan sen yine?
Kamera kayıt da kardeş, on yedi saniye çekti bile. Evet arkadaşlar, burada ismi lazım değil abisi ismi lazım değil iki.
İsmi, la, ismi pek lazım.
Gayrimeşhurun önde isimlerinden.
Kendi halimizde, kendi ekmeğinde amelilik yapan, hamallık yapan. Öyle bir adamlarız. Gayrimeşgulla, kabadayılıkla ne işimiz var? Biz Allah'ı arıyoruz, Allah'ı. Kurban olduğum Allah'ını arıyoruz.
Ahireti unuttuk.
Biz Allah'ı arıyoruz.
Siz ne diyorsunuz beyefendi?
Biz dünyayı unuttuk, ahireti arıyoruz arkadaş.
Nerede arıyorsunuz?
Dünyada.
Dünyada ahireti arıyorsunuz.
Evet.
Selim Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bir de baktım din de gitti, ömür de bitti. Yalan oldu, yas bitti. İslam'ı yaşayamadık.
Tasavvuf hakkında ne düşünüyorsunuz Selim Bey?
Tasavvuf yaşarsan zirvelere ulaşırsın. Ama yaşamazsan hep <laughs>
Hepten mahvolur.